Lan adam indi sola.
Lan ben nereye indim oğlum ya?
Vuruyor. Abi, abi. Ne yapıyorsun lan?
Ben tekini aldım.
Abi çekin abi abi.
Ayakta yumruk yedi ya.
Beni bir alsanıza, beni bir alsanıza.
Abi
Safe'im, altınızdayım.
Tamam. Cam şey Lazart'ı aldım, geliyoruz.
Abi Tosbağa çok var ya.
Geliyor buradan. Şu kiti alayım ya.
Ha şeyler mi burada? Yeni şeyler. Aynen.
Ayakta yumruk yedi ya.
ya sağdan.
Emre ora bende, şura sende.
Abi ben oraya bir molotof atıyorum.
Sağda, hemen sağında. Evet. Lazart bak.
Ben içeride zannediyorum ya.
Ayrı gitme.
Abi adamların canı hiç yok.
Oğlum bak, burada baygın var. Adam gelmiş. Sen
Ne var?
Burada iki baygın.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Bak burada adam var.
İleride var mı? Şuradan bir...
Adamını geçirmeye çalışıyor da.
Geldim ben sana orada.
Bak buradan geçirmeye çalışıyor. Baygını geçirmeye çalışıyor abi. Şerefsiz ne yaptı ne etti geçirdi o baygını işte. Bir yerimi yırtıyorum. Ne yapıyor ne ediyor o baygını geçirecek illa. Baygını var abi onun.
Abicim nerede olduğunu bir anlasam.
Abi info gözükmüyor mu?
Sol, sol, orta sol.
Sağımıza
Kaldırsın ya.
Oynadı bunlar.
oynadı. Molotof attı, ben çıkamıyorum.
Sercan abi tam önünde.
Bir baygını var.
Buradan biri geliyor.
Canım yok ki. Oynadım ama canım yok.
Sen kal.
Buranın üstüne dikkat et. Gel abi arkaya. Kitim de yok.
Tamam, sıkıntı yok. İçeri mi girdi?
Hayır.
Evet. İşte geldi.
Sağda, sağda önümde.
O ne attı lan o?
Ya molotof attı.
Abi yukarıyı kaybettik ya.
Tamam gel abi. O yanıyor şu anda.
Sağımız geliyor.
Alayım mı?
Taşta biri var. Ya amına koyayım ya. Amına koyayım.
Emrah ilerideymiş. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
SK'ler. Baygın da vardı.
Arkaya atlasaydık. Arkaya niye atlamadık?
Abi.
Geri atladım.
Atladım. İşarete mi atıyorsun?
Buraya bir yere işte önümde.
50 kişi var.
Bunlar ortada mı çatışıyor? Aynen.
Yürü yürü yürü. Kanser et.
Şu nerede? Yukarıda.
Ben buradayım abi, yanınızdayım. Şunu alsanıza.
What is this?
Yakın var.
Adam.
ESL. Abi üstümüze üstümüze Sercan abi. Üstümüze çıktı abi.
Nasıl?
O molotofa yanma. Patla olsun.
Ben o şeyi kurdum.
Aa kaçıyor. Kaçtı ya.
Buraya kurabiliyor musun?
Bak gel buraya kurabiliyorum.
Ha, 3 tane buldum.
Aa, burada hiçbir adam yok.
Emre açılma bir ya. Onlar bize gelsin.
This ends now, Megatron.
6 saniye var beyler.
Prime still breathes.
Herkes alsın.
How tedious.
Bak Megatron'u bana verecek. Haydi.
Yok vermedim.
Var mı bir M24. Aldım.
Ya golsüz Emre oyun oynuyormuş.
Kes.
Emre bütün sandıklara bakacağım mı böyle?
Ne yapayım? Altı bıraktım. Adam burada böyle.
Beyler
Düşüyor.
M7 3X oynuyorum. Hakkınızda hayırlısı.
Sonra isterseniz çıkabiliriz ha burada.
Bende silah yok lan daha. İçeride bunlar ya.
Bak buraya şey düşmüş. O sandık düşmüş. Sarı sandık.
Burada var ya. Birinin üstüne o kadar eminim ki.
Bak adam nerede biliyor musun? Burada.
2-2 gidiyoruz ha.
Adam önümde.
Karşıda adam var. Karşıda adam var.
Headshot yedi.
Bomba atacak o baba.
Yok.
Yo can basıyor.
Headshot yedi.
Of ya ben var ya.
Yapma.
Atıyorum düşmüyor. Atıyorum düşmüyor. Atıyorum düşmüyor.
Ya.
Benim ama orada.
Baydım onu.
Bir tane sis lazım.
Mal adam.
Evet güzel. Ben kaçıyorum abi.
Lazart bekle, sana geçeceğim.
Cover'a geçiyorum ben abi.
Ben geldim abi. Yetişeceğim.
Üstte de biri var.
Ben Lazart'ı aldım.
Pompalısı var ha, dikkat et.
Kim var mı?
Var abi.
Atla lan götün yiyorsa.
Atladı mı?
Atladı kaçtı gitti.
Hadi kaçtı.
Emrah gel. Adam geldi.
Neredesin?
Hemen loot yapıyor.
<laughs>
O Emre iyi adam buldun ha.
Aa.
Nerede o?
Burada.
Ne?
Gel abi.
Şey arkasıyım lan.
Yapma.
Yok yok, sıkıntı yok abi. Bu deminki piç ya.
Nasıl lan?
Canı yok onun.
Ana düşmesi lazım o zaman.
5v1'iz abi. Orada halen değil mi?
4v1'iz lan.
4 v1'iz işte abi.
Abi atı bak, artiste bak.
Gel gel buraya gel.
Nereye kaçtı?
Sağlı gel. Sağlı gel.
Nereye kaçtı? Sağda mı gitti?
Lazart'ın peşindeyim. Gidiyor mu Lazart?
Sesi kaybettim abi.
Ne?
Kaybettim sesi kaybettim. Sesi kaybettim kaybettim. Halen
Ha
Yo hala
içeride içeride.
burada burada burada.
içeride içeride.
Oğlum burada burada Emre burada. Hemen işaretlediği yerde.
Ayrıldık abi, çok ayrıldık.
Tamam toplandık.
Düşür hepimiz teker tek.
Ya işaretimde adam.
Aha kutunun arkasında.
Dur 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 dur.
Bekle. Bekle.
Gel buraya gel. Bu. Çekeyim mi?
8x attım buraya.
Al al AVM, ben de bıraktım 8x.
Alacaksan al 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 AVM'yi al.
8'i bırak.
Ya P90 mermisi bırakmamış ki adam. Hepsini harcamış ya eşek herif. Neyse. Buluruz herhalde yoldan bir yerde. Aa, M24 mü yoksa?
Ehe bıraktım.
Ben M24'e geçtim, P90 bıraktım buraya abi. 62 mermisi var. Almak isteyen varsa eğer alabilir.
62 mi?
Evet.
Çokmuş lan.
O yüzden bıraktım zaten. Bu kadar mermiyi çantama taşıyacağım ama M24 kullanırım daha iyi.
Oğlum,
Yok abi taşıyamıyorum. Biz de insanız yani.
Bana bir tane silah lazım ya.
Elinde ne var abi?
M4 var abi geride. Emre işaretlemedi.
M7. Ama M7'de bir gariplik var ya. Çok güzel atıyor.
Bu ne ya? 7.62 yok mu abi hiçbir yerde?
Emre sana M4'ü işaretlemedi. M4 vardı istiyorsan.
Kim istiyor diyor.
Murat abi istiyorum diyor.
Allah Allah.
Ha, içeride geldin buraya geldiğin yol vardı ya. Şu arada vardı.
Lan ya.
Burada.
Fazladan 6x'iniz olursa alırım abi.
Adam.
Adam iniyor abi.
Burada mıydı lan? Bir
Adam indi abi.
Adam indi.
yerde vardı da.
Ortaya indi.
Gel.
Candayım.
Dal abi, dal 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 dal.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben can basıyorum abi. Canım fullleyeceğim.
Oğlum her yerde M4 vardı. O yüzden işaretledim.
3 kişi gelmişler.
Oba.
O 3 kişi var.
Seco çok açıktayız.
Avuk var.
Tamam onu alacağım.
Üstte değil miydi?
Bilmiyoruz ki.
Üstte değil mi bunlar?
Info var.
Bilmiyoruz.
Üst gibi ses aldık ama bakacağız. Üst üst.
Burada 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 burada. Tam burada.
Yok abi.
Vurdur. Ya abi ya vurdurma ya.
Abi yok, görüşümüz yok.
Gelsene. Gel gel. Emre abi gel.
Atladı.
Oy.
Dur dur dur, dayak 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 dayak.
Bir
Bir kişi daha var.
Başka adam var.
adam daha olması lazım.
Başka adam var.
Bıçak at şuna ya.
Emre abi kaldırıyorum.
Beyler buraya geldi.
Bıçakla bıçakla bıçakla.
Şurada alırsın beni. Ha geldi orta.
Canım yok.
Ben bir söveyim şunu.
Don't give up.
Can bas, can bas Emre, can bas, can bas, can bas.
Your teammates can still recall you.
Kaldırmaya gidiyor. Kaldırmaya gidiyor.
Kim ki o?
Emre can bas, can can.
La oynayın la.
Yandı. Bir tanesi yandı oldu.
Amına kodumun matmazel orospu çocuğusu. Ne bunun adı? Lan wanted. Siktirin gidin amına kodumun piçleri sizi.
Tosba mı?
Osman'dı abi.
Bizleri kaldırın beyler acil.
Abi ben kaldırayım ben. Kaldırayım gelin de.
Nerede araba?
Abi burada. Daha zamanımız var yeter.
Yapma onu, yapma onu.
Hayır Lazar. Siz bir daha oraya gelmeyeceksiniz
Ben buraya karıştım.
I'm recalling a teammate.
değil mi?
Abi halledeceğim onu, sıkıntı yok.
Thanks.
Sal Emre abi bana. Ben çıkaracağım arabayı.
Yok ya, bu çocuk oynamayı bilmiyor ya. Ben söylüyorum ya.
Help!
Heh, bak. Bak.
<laughs>
Ben söylüyorum.
Yemin ediyorum geri zekalı.
<laughs>
Evet, Emre Allah'tan şeyi bitmedi, süre bitmedi ha. Süre bitse %100 ölürdü.
Senin işin bana düşecek Emre abi, bekle bekle.
Oğlum adam kaldırmaya geldi daha ne yapsın?
Yumruk attım ya zoruna gitti. <laughs>
Neco sen buradasın değil mi?
Abi öyle de ölmez ki bir insan. Golsuz mudur nedir?
Buradayım buradayım.
Gel gizli odayı açayım sana.
Abi konum var mı abi?
Böyle bir golsuzluk. Ha bisikleti alsanız daha mantıklı.
Konum var mı abi?
Zorbalama.
Gel gizli odayı açtım ya.
Gel lan golsuz bir şeyler al.
Aa 110 para var lan bende.
Da vardı abi. Dükkan yok burada.
Sizin gitmeniz lazım beyler alın.
Orada bir tane buggy vardı abi. Arabayla çıktığımız yer var ya dağdan aşağı doğru inerken. O buggy vardı, o buggy'yi alırsınız siz.
Benim garaja gidin garaja. Garaja ayaküstü.
Garajdaki arabayı almışlardır.
Buggy var bizde ya.
Niye kasıyor lan?
Benim sıfır kitim var ha.
Gel abi.
Şimdi bir tane basıyorum. Başka Jortum.
Buraya adam gelmiş olabilir mi?
Yo alınmamış oğlum, kapı kapalı ya.
Yok kasıyor o yüzden.
Kapı kapalı, garaj açılmamış. Lazak'ta oyun bildiğini sanıyor işte. Araba alınmış evde çok.
Eyvallah Sejo. Ya Demir o kendini patlattı değil mi ya?
<laughs> Git şu Lazak'ta al abi. Git hemen. Şu Lazak'ta al yoksa ölecek oralarda.
Gel abi gel. Murat abi.
Geldim.
Bulmuş bu.
Hmm.
Sağında buggy vardı.
Kanka yayınını kapat.
Burada.
Burada bir yerde buggy vardı lan.
Ben Sercan Eser'e
Ha buggy var abi.
Yok.
Yok şimdi.
Geldiler geldiler. Aa, oyun dondu. Ya yapma ya.
Oyun nasıl donuyor?
Bu akşam bir şey var ama bu oyunda ya.
Telefonu ekran bak.
Gel gel.
Oyun direkt donuyor direkt.
Murat abi
Arabada değil mi oğlum? Araba ha Murat abi de.
Murat abi kullanıyor.
Nasıl ben kullanıyorum? Geldin arabayı bıraktın mı öyle?
Evet.
Abi oyun donuyordu, sana verdim. Benimki de donuyordu. Bak donuyor ya.
Evet gelmedim mi ya?
Giremedim mi abi arabaya?
Açılmadı. Tekrar kapattım. Tekrar açtım.
Zaten Emrah bir şey yok Murat abi. Arabaya binip koş.
Abi alan kapanırsa vuracak.
Aynen.
Abi niye bırakıyorsun ki orada arabayı ya?
Kapanmış.
Ben onu anlamadım.
Abi dedim ya oyun donuyordu.
Yok abi dediğin an bir şey olmaz da giremesen ölür.
Emrah bence sal.
Yok.
Tut Emrah. Girmek üzere misin abi?
Hı hı.
Evet saldım abi.
Sardı sardı.
Oyun neden diyorum donuyor biliyor musunuz? Anası neyse. Şimdi güvenlik duvara mıdır nedir? O açtı.
Hasar.
Alana gel.
Sen kaldırdın mı?
Tekrar verdim şimdi. Çok gidemezsiniz ki zaten alana gidemezsiniz.
Murat abi cam bas.
Bastım.
Lan.
Tamam, ben kendim kaldırıyorum.
Abi bırak bırak.
Yok yok kaldırsın.
Dur.
Dur, iptal etme, iptal etme. Süre yok.
Sen kendin şey yap.
Can dön.
Hemen sargı basmam lazım.
Bak abi.
Bir sargı bastım.
Hemen dönmen lazım.
Bir sargı da. Ondan sonra kit dönüyorum.
Burada kastı.
Bin abi bin bin bin.
Yapıştır.
Hemen koş. 1840 metre.
Marked a location.
Kapandığı an gidersiniz.
Alana bak. Alanı ilk de buraya attı. Sonra gitti nereye attı?
Sollu düz git sollu.
Suya attı lan adam. Sağda araba var, sağda araba var.
Aa.
Abi nerede?
Burada önümüzde
Abi size gelecek abi.
şu
This way to the play zone.
Aynen bu kayaya alan abi.
adamı gördün mü? Bak bekle, dur burada.
Evet, tepede.
Burada kimse görmüyor. Arkamız var.
Çıkar mıyız Sercan abi?
Abi arkada arabalar var.
Ne var mı?
Buradan sence çıkabilir miyiz?
Çıkarız.
Murat abi.
Efendim.
Sıkıyorsun ama.
Kimse yok orada büyük ihtimalle. Alan dışı kaldı.
Kimse yok orada.
Nerede bu?
Karşı dağdalar.
Marked a location.
Hiç göstermiyor şu an. Murat abi oradan adam baydı. Gidelim abi.
Çektim orayı.
Bak burada adam var, burada adam var.
Watch out! Marked a location.
Abi biz bu alandan nasıl çıkacağız?
Oradan bir tane baydım da.
Dur bakayım burada. Git bizimkiler şuradan geçeceğiz, şuradan.
Watch out!
Kaykayla gideceğiz oraya.
Kaykayla geçeceğiz.
Alasında.
Ya şunun arkasında olmalar lazım.
Marked a location.
Aynen oradalar. Gördüm. Sisin içine girdi.
Marked a location.
Öldük.
Ya onlar size bakamaz da kolay kolay. Emre abla darlıyor ya buradan.
Buradan nasıl çıkacağız ya?
Emre arabaya binip
Nereden çıktı Sercan abi biz buraya?
Lazar bekle, çıkacağız bir şekilde. Uçarak uçarak.
Oyun kasıyor.
Böyle bir oyun alanında olmaz ya.
Geçin beyler.
Baksana. Birden atıyor ekranı ya.
Beyler bir kaykayınız daha olması lazım girmeniz için.
Var var, süre yetiyor. Şuradan gireceğiz Lazar.
Watch out!
Bir şekilde ya da önümüze oynayacağız.
Help!
Uy.
Sizin
Son saniye bastım.
Kaç saniye?
bayılmamanız lazım.
7 saniye.
Bayılmamanız lazım. Ha onlar öldü şu an ha beyler. Soçlar.
Öldü de. Direkt karşıya geçtiler.
Hemen girmeniz lazım. Hemen girmeniz lazım Murat abi sizin.
Bana mı bakıyor?
Oyun donuyor yalnız ona göre.
Emrah en solda.
Şu kayanın arkası şeyde mi? Alanda mı? Şurası alanda olabilir ha.
Ne? Emrah.
Abi burada duracağım. Geliyorum.
Help!
Beyler size geçemeyiz.
Kaskım yok ki. Sis atman lazım.
Önümde.
Mustafa. Yanıyor abi. Cayır cayır yanıyor. Bayıl.
Baydım. Ananı
Hemen onları
Emrah
sikim düştüm.
götürüyorum.
kitin varsa bir tane kit versene.
Sercan abi.
Görelim.
Bir baygın.
Söyle.
Solda.
Marked a location.
Solda. O da solda.
Hemen orada bir adam var. Bak hemen orada.
Bombam var mı? Bombam var mı Sercan abi?
Arabayla sisin
Şimdi
Var var
arkasında orada lan.
attım yere.
var.
Oynadım buraya.
Sisin arkasında burada. Burada dur, burada dur, burada dur. Hemen gördüm. Tepede çok.
Help! Watch out!
Çok
Oy.
Helal.
iyisiniz ya. Çok iyisiniz
Oğlum oyun.
Maça bak be.
ya.
Maça bak be.
Maça bak harbiden de ya. Mahvolduk ya.
Ama iyi gittik suyun üstünden değil mi abi?
Aynen. Nasıl girdik lan biz buna?
We're the best.
Elinize sağlık abi.
Kapı açık kalsın.
Kayıttaydım. Allah'tan.
Atıyorum ben her gün video YouTube'a.
Kim?
Seco, sen?
Yok ya artık. Uğraşamıyorum ki.
Kayıt alıyorum diyorsun ya.
Ya şey TikTok'ta yayında.
Abi şu başlatı bana vermeyin ya. Arada ben sigara içiyorum.
Hadi bir buz.
Gazart.
Hanım abi.
Oyun sende biliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Deki oyun bende.
Ha de.
Oyun bende.
Hadi be, iki tane M4'ü fullüyorum. Şu anda ne durumdayız?
Oyunun sesi niye yok lan?
Arayüzü kapattıysan öyle oluyor.
Yok o başta kapılar kapanıp açılırken gelmiyor bazen ya. Geçen gün ben de aynı şeyi yaşadım.